Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni evimize taşındık. Çoğunlukla yerleşme işlemi tamamlandı. Bazı ufak tefek eksik kalan şeyler var. Onları da zaman içerisinde halledeceğiz. Ee, odanın tekini kuşlara ayırdım. Bıcırık, Figo ve Dino. En son dün dört yumurtaları vardı. Birazdan beşinci yumurta geldi mi ona bakacağım. Diğer tarafta isim vermediğim Figo ve Dino'nun üç yavrusu var. Dün kafesleri komple temizlemiştim. Bugün de yemlik ve suluklarını temizledikten sonra doldurdum. Hepsinin sularına B vitamini damlattım. Çünkü tüy dökümü yaşayan kuşlarımız vardı. Hem de takviye olması amacıyla. E, Figo ve Dino'nun kafesinin üstünde gördüğünüz bu kartonları bilerek koydum. Çünkü kendi yavruları da dahil, bıcırık da dahil, e, kafesin üstüne konan kuşların ayaklarını Figo çok ciddi şekilde ısırıyor. Çırpınsa da kuşlar bırakmıyordu. Az önce hatta bıcırığın ayağını tekrar ısırdı. Baktım herhangi bir kanama ya da ezilme yok. Ama sürekli ciyaklatıyor yakaladığı kuşları, kendi yavruları dahil. Sadece neden olduğunu anlamadım ama Chico'ya karşı bu şekilde saldırgan bir tutum sergilemiyor. Hatta Chico Figo'ya kur yaptığı için onu artık aynı anda salmıyorum. Hatta kafesi farklı bir odada. Chico'yu ayrı salıyorum. Hem böylece Bıcırık'la diğer üç yavru arasında anlaşma ve uyum sağlanabilmesi için. Sonuçta Bıcırık'ı bu yavrulardan erkek olan bir tanesiyle eş yapmayı düşünüyorum. Chico'yu birlikte saldığım zaman yavrular da Bıcırık da hep Chico ile ilgileniyor. Bıcırık Chico'yu kovalıyor. Chico Figo'ya kur yapmak istiyor. Tabi Dino da yumurta yaptığı için Figo ilgisini Dino'dan Chico'ya kaydırıyor. Hatta şu an bakalım beşinci yumurtamız gelmiş mi? Çok da rahatsız etmek istemiyorum ama evet. Şu anki yumurta sayımız beş. En son dörttü dün. Bugün bir yumurta daha yapmış Dino. Çok fazla rahatsız etmeden orayı kapatayım.
Yem ve sularının dışında özellikle Figo ve Dino'ya ek besin olması amacıyla mama yapıyordum. Yaptığım bu mamaya, daha doğrusu almış olduğum mamayı havuç rendeleyip karıştırıp veriyordum. Hem yem hem yem kabukları hem de yapmış olduğum, gel ısıracak şimdi bak gel. Yem ve yem kabukları dışında yapmış olduğum bu mama da kafes dışına sıçradığı için yerlerde artıklar ve küçük parçacıklar oluyordu. Zaten ufak bir karınca sorunumuz vardı bu evde. Bu mama ve yem artıkları, havuç parçacıkları karıncalara daha çok davetiye çıkardı. Ben de şöyle göstereyim. Karıncaların gelebileceği köşelere ve boşluklara, şurada kapı arkasında da var, pudra şekeri ve hamur kabartma tozunu karıştırarak bu şekilde döktüm ve karıncalar kayboldu. Artık gelmemeye başladı. Öncesinde tüm köşelere ve bu şekilde yine delik olan çıkabilecekleri boşluklara, gel ısıracak baban gel. Gel bak, yakalayınca bırakmıyor. Ee, şu an mutfakta kaldı ama genelde berberlerde kullanılan plastik su sprey şişeleri oluyor. O şişenin içine böyle iki üç yemek kaşığı kadar beyaz sirke döktüm. Kalanını da su ile doldurup çalkaladım. Ve bu spreyin içindeki e, si-, beyaz sirke ve su karışımını başta köşeler olmak üzere delik olan yerlere, evin her tarafına sıktım. Bunu yaptıktan sonraki gün, yani dün, hamur kabartma tozuyla pudra şekerini de karıştırdım. E, iki tane hamur kabartma tozu açtım. dört tatlı kaşığı da pudra şekeri döktüm. Bunu iyice karıştırdım. Sonra az önce gösterdiğim gibi, e, köşelere, kapı arkasına, delik olan yerlere bu karışımı döktüm. Şu an için karınca istilasından kurtulmuş görünüyoruz. Tek tük arada çıksa da zaman içerisinde onlar da gidecektir. Muhtemelen şu an ortaya çıkan karıncalar evin içinde kalan karıncalar.
Şu an için sizlere aktaracağım bunlar. Umarım Figo ve Dino'nun yeni yavruları da şu anki yavrularımız gibi çok sağlıklı, akıllı, neşeli ve mutlu olurlar. Gelin çocuklar, gelin bakalım. Aferin size. Tabii şu an bunlara isim vermedim. Bir tanesini sahiplendirmiştim tanıdığım bir arkadaşa. Bunlardan birisi de bıcırıkla eş tutması için belki üç dört aylık bir süre geçmesi gerekecek. Şimdilik bir kere gündüz, bir kere akşam olmak üzere en az yarım saat kafes dışına çıkartıyorum. Aslında kendime de çok alıştırmak istemiyorum ama çok tatlı ve sevimliler. Bıcırık bunların içinde biraz yaramaz kalıyor. Şu an kamera kayıt esnasındayken diğer odadan Chico konuşuyor ama muhtemelen siz duymuyorsunuzdur. Ona da yeni öğretmek istediğim kelime için biraz süreç uzadı. Ee, tam olarak söyleyemediği için kayıt altına alıp sizlerle paylaşmak istemiyorum. İyice net bir şekilde söyledikten sonra kaydını alıp sizinle paylaşacağım. Şu an için aktaracaklarımız bunlar. Kuşlarımızın hepsi sağlıklı, mutlular. Karınca istilasından şu an için kurtulduk. Yeni yumurtalar geldi, gelmeye devam ediyor. Umarım en kısa zamanda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın. Az önceki videonun sonunda bazı kelime ve cümle düşüklükleri oldu. Bunun sebebi de yavrulardan bir tanesi boynumda yer alan beni ısırmaya başlamıştı. Canım yandığı için bağıramadım ve konuşurken biraz doğru konuşamadım. Sürçülisan ettiysek affola. Yeni videolarda en kısa zamanda görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi günler. Tekrar hoşça kalın.